Faydalı olur yani esnaf açısından.
Anlarsınız ya.
Balıkesir'e gelen nereye gezecek?
Hırsızlar daha iyi bilir.
Yani görüntü kötü.
Bundan önce düşünmeleri lazımdı.
Bizlere faydası olacaktır diye düşünüyorum.
Tarih kokan, tarihe adını yazdırmış Kuvayi Milliye Müzesi burada. Tarihi Saat Kulesi burada. Şadırvan burada. Sayın Bakanım, Sayın Bakanım Murat Kurum, siz neredesiniz? Ey Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, siz neredesiniz? Tarih burada, siz burada değilsiniz. Tarihine sahip çık. Evet sevgili Posta T V izleyicileri, neredeyiz? Karesi ve Altıeylül belediyelerinin kesiştiği noktadayız. Tarihi dokunun olduğu yerdeyiz. Bir yanda Şadırvan, diğer yanda tarihi Saat Kulesi. Niye buradayız? Şu arkamda görmüş olduğunuz inşaatın çirkin yapılaşmasından dolayı buradayız. Niye buradayız? Bizim birimimize, sizden gelenler birimine gelen şikayetler nedeniyle buradayız. Bu çarpık yapılaşma hem tarihi dokuyu zedeliyor hem de gördüğünüz gibi yükseldikçe yükseliyor. Dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur'un burayı sekiz trilyona alıp yirmi sekiz trilyona sattıktan sonraki sürecin inşaat çalışmasından ve ardından bu çarpık yapılaşmanın meydana geldiği yerdeyiz. İşte görüyorsunuz Şadırvan'ın eski hali, Saat Kulesi'nin eski hali. Burada görmüş olduğunuz bir yeşil alan vardı. S G K binası vardı önceden burada. Ama şimdi bu görüntü kaybolmuş durumda. Şunu görüyorsunuz. Bu ta eski bir fotoğraf. Şadırvan ve Saat Kulesi. Bakın nasıl burada silüetleri belli oluyor. Ama şimdi, şimdi kameraman arkadaşım arkaya doğru ilerlesin. Geniş açı alalım. Şimdi görelim bakalım. Görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Bu çarpık yapılaşmadan dolayı aynı şekilde burası kaybolmuş durumda. Dönemin dediğim gibi Büyükşehir Belediye Başkanı Edip Uğur burayı verdi. Verdi ama böyle olsun diye mi verdi? Aşağısı yeşil alan. Çıkıntı belki buradaki duvarlar açıldıktan sonra bu görüntü daha çirkinleşecek. Çünkü şurada görmüş olduğunuz gibi binanın çıkıntısından dolayı kötü bir durum teşkil etmekte. Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi durum bundan ibaret. Peki şimdiki Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yücel Yılmaz, siz hiç buradan geçmiyor musunuz? Hiç buradan görmüyor musunuz buradan geçerken? Bir yaptığımız olmuyor mu? Geçen aylarda kış ayında Çevre Bakanı Murat Kurum buraya geldi.
Yani biz camideki silüeti sağlayamayız.
Konuşun bence. Şeyle. Adamla konuşun yani neyse aklı değeri neyse. Yani yeter yani tamam verilmiş verilmiş ama şu saatten sonra bir daha çıkardığında caminin üstüne çıkıyor. Yani kot olarak, silüet olarak çıkarmamak lazım yani. Hani zaten tek yani şu, şu hali bile yüksek bana sorarsan. Evet. Yani konuş, hatta başkanım şöyle üstünü üstünü ve bir altını adamla konuşalım.
Değerli bakanım, çok tepki var.
Değeri neyse ödeyelim. Üstünü ve bir altını yapmasın başkanım. Bak şu zemin artı üçte kalsın. En azından yani daha hani bu silüeti şu, şu da zaten zaman içerisinde düşürmek lazım. Yani burada caminin silüetini aşmadan yani e, Balıkesir'in en önemli yeri burası.
Tamam Sayın.
Ya konuşalım, değeri neyse ödeyelim, yaptırmayalım ama.
Tan tanıdığımız arkadaş bir önceki dönemde.
Ha yaptırmayalım. Tuğla, tuğlayla bitsin. O iki katın, iki katın ikisinin de parasını ödeyelim, yapmasın.
Basın toplantısı düzenledi. Ben de oradaydım. Kendisine sordum. İlkay Gündoğan'ın, Gönül İnşaat'ın yapmış olduğu bu çirkin yapılaşmayı sordum. Sayın Cumhurbaşkanımız yatay mimardan bahsediyor ama burada bir dikey mimarı var. Buna cevap alamadık. Bu sorunun cevabını Sayın Bakanımızdan alamadık. Sevgili Bakanım, Paşa Camii'nin oradaki çirkin yapılaşmaya el attınız ama buraya el atmadınız. Neden? Bunlar korunuyor mu? Paralı olduklarından dolayı mı bu şekilde inşaat devam ediyor? Manchester City'de top koşturan İlkay Gündoğan buraya bu binayı dikiyorsa bir tarihi dokuya da saygı duymak zorunda. Edip Uğur burayı verdi ama Sayın Başkanım Yücel Yılmaz, bu inşaat sizin döneminizde de devam ediyor. Neden buna dur demiyorsunuz? Neden bunu tıraşlamıyor musunuz? Karesi Belediyesi'ne bağlı bir yer. Tarihi bir sokak. Yukarıda Balıkesir Lisesi, Karesi Ortaokulu ve Balıkesir'i simgeleyen eski evler bulunmakta. Ama bunun neticesinde şöyle görüyorsunuz bir A V M yükseliyor. Bu A V M'nin planına göre burada bir görüntü var. Gayet güzel olmuş. Buradaki görüntüyü orada göremiyoruz. Şadırvan burada, Saat Kulesi burada. Şu bölge çok ön plana çıkmış şimdi. Eski fotoğraflarda, eski görüntülerde burası yeşil alan olarak gözüküyor. Tam bu bölge. Paranın gücü mü diyelim artık? Ey İlkay Gündoğan, Manchester City'sin, top oynuyorsun, top koşturuyorsun. Dursunbeylisin, Balıkesirlisin. Ne zaman geldin buralara? Böyle buraya gelip de inşaatın noktalarından fotoğraf çekmeye benzemiyor. Buraya gelip yaşayacak? Hayır. Sen kendi cebini düşünüyorsun. Gönül İnşaat. Sen kendi cebini düşünüyorsun. Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Şimdiki belediye başkanına da yazıklar olsun. Edip Uğur'a da yazıklar olsun. Dediğim gibi Balıkesir'in kalbine vurulan bir hançerdir bu. Diyecek bir şey yok. Tekrar diyorum, yazıklar olsun. Hem Yücel Yılmaz'a hem Edip Uğur'a yazıklar olsun.
bin dört yüz yetmiş yılında yapılış tarihi olan Hacı Ömer Camii'deyiz. Burası tarihi bir doku. Buraya en son Vakıflar Bölge Müdürlüğü buraya el atmış herhalde. Bir düzenleme yapılmış ama cami resmen yok olmuş. Ellerinden gelse herhalde camiyi de yıkacaklardı. Caminin hizasına neredeyse sıfır bir şekilde inşaat devam ediyor. Evet, dediğim gibi herhalde ellerinden gelse camiyi de yıkacaklardı. Sıfıra sıfır bir inşaat çalışması var. Cami neredeyse inşaatın içinde kalmış. Tarihi doku resmen yok ediliyor. Sevgili izleyiciler, inşaat çalışması hız kesmeden devam ediyor. Bir aşağıya doğru arkasından döndük inşaatın, devam edelim bakalım. Şuradaki binalar belki zamanında güneş alıyordu. Şimdi tabii ki bu uzun binanın neticesinde burası resmen ara sokak olmuş. İnşaat bayağı bir burayı sarmış, sarmalamış. Burası önceden e, araba gidiş gelişi sağlıyordu ama inşaatın başlamasıyla birlikte burada yol güzergahı değiştirildi. Burada mahallenin muhtarı vardı. Onun da yeri değişmiş. Yani dediğim gibi paranın gücü demek ki her yere eli uzanıyor. Evet, şöyle bir geçelim. Tarihi dokuyu da görüyoruz. Neredeyse burası inşaat yüzünden yok olmuş durumda, kaybolmuş durumda. Burası resmen izbe bir yer olmuş. Yazık gerçekten.
Onlar Balıkesir'in eserleri, tarihi eserleri. Balıkesir'e gelen nereye gezecek, nereyi görecek? Bir, bir değerimiz olmalı. Kapatmasın, olmaz o zaman. Tabii, simgeleri tabii. Paşa Camii, Paşa Hamamı, onlar. Balıkesir'in simgeleri, Balıkesir neyle ancan? Bunlarla ancan. O zaman alışveriş merkezinin hiçbir değeri yok.
Peki oradaki çevresindeki küçük esnafa zararı olur mu sizce?
E olur zaten, her zaman büyük balıklar küçük balıkları yuttu. İşte biz böyle oturuyoruz buralarda. Ne gelecek diye, nasibimize ne düşecek diye.
Onlar daha iyi bilir. Hırsızlar daha iyi bilir.
Ben size fikrinizi soruyorum.
Ben hiç olmasın, ora park kalsın isterdim.
Maalesef. Tek tarihi simgeler de bunlar ama bence iyi bir yapı olmadı yani. Daha düşük seviyede o kalabilirdi. Yani görüntü kötü. Ben de burada yakın bir yerde oturuyorum. Merdiven usulü bir yapı olabilirdi.
Bilemiyorum yani. Ben doğru bulmuyorum.
Yani Balıkesir'in tarihi simgelerini satmadan önce düşünmeleri lazımdı. Yani bunu biz değil de daha önce burada bina vardı, S G K vardı. S G K varken de büyük bir binaydı. O zaman da tarihi simgeleri kapatıyordu. Ne kadara sattılar, ne kadara aldılar, ne kadara yapıldı. Bunu aslında bizim değil de büyüklerin daha fazla düşünmesi lazım.
İnsanlara ekmek kapısı, gelir kapısı olacak yani. Ya bizim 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 açımızdan daha bizim faydalı olur yani esnaf açısından.
İnşallah zamanında biterse buraların ekonomik yönden katkısı bulunacağını düşünüyorum ben. E, çünkü insan yoğunluğu olacak, çoğunluk olacak. Doğal olarak bizlere faydası olacaktır diye düşünüyorum.
Simgelerinin e, kaybolmasını şey yapmıyorum yani, istemiyoruz ama seçeneğimiz yok. Ya da çıkarları doğrultusunda insanlar, anlarsınız ya. <laughs> Küçük esnaf kalmadı ki. Küçük esnaf kalmadı.
A V M açılınca nasıl olur?
Hiç kalmayacak belki de.